Bu pis koku nedir Vasudev?
Bu savaşta hayatlarını feda eden cesur adamların çürümüş cesetlerinin kokusu sadece sevgili anne. Ama onlar defnedilecek kadar önemsenmediler bile.
Bu pis koku burada meydana gelen vahşi savaştan kaynaklanıyor yani. Farkına varmamı sağlayan şey bu. Sen bütün oğullarımı hileyle öldürttün, kabul et Vasudev. Sebep olduğum bedduadan dolayı asla pişman değilim. Bu savaştan kimse en ufak bir şey elde edemedi. Bu savaşın herkes için bir kayıp olduğu kanıtlandı ve senin için de bir kayıp olacak. Sen de kaybetmeyi tadacaksın. Ve benim bedduamla bu savaştan kötü şansı da yine sen yanında götüreceksin.
Hangi 100 oğuldan bahsediyorsun? Bhishma kim? Karn kim? Drona kim? Ve Abhimanyu kim? Gerçek şu ki Gandhari, eğer Kurukshetra'da biri varsa sadece bir kişi vardı. O da Vasudev değil miydi? Bhishma değil, Drona değil ve Angaraç Karn değil. Saldırıya uğrayan kişi Vasudev'di. Ve saldıran kişi de Vasudev'in ta kendisiydi. Kurukshetra'da ondan başka hiç kimse yoktu Gandhari.
Ne diyorsun sen Barbari? Bu ne anlama geliyor?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.